İlginç Nesil'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber aksiyon kameramızı Wi-Fi ile e, telefona bağlamayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmanız gereken e, aksiyon kameramızı açacağız ama öncelikle kutumuzun arkasında bulunan bir kare kod bulunmakta. Şu şekilde zoomlayayım bir dakika. Evet. Arkasında bulunan kare kod hem iOS için hem de Android için bulunmakta. Ben Android olarak e, U R L kodu okuttum telefondan ve buldu. Hemen e, şu tarafa koymak istiyorum kameramızı. Hemen telefonumuzu açalım. Telefonumuzu açalım. Şöyle bir odak yapalım. Evet. E, U R L kodu nasıl okutuyorum? Telefonun kendi özelliği zaten. Bu şekilde girdiğinizde sol tarafa çektiğinizde U R L kodu kendisi otomatikman okuyor. Üzerine tuttuğunuzda direkt okuyor zaten, bakın. Şöyle tutayım ben. Okumadı. Bir dakika, odaklama yapmam gerekiyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi okudu. Hemen U R L kodu şuradan şuradan girdiğinizde Google Play'e giriyor ve uygulama indiriyor. Arkadaşlar uygulamayı göstereceğim. Google Play'den siz de direkt bulabilirsiniz. Uygulama iSmart D V olarak Google Play'de bulunmakta. Ben göstereyim isterseniz. iSmart yazdığınızda direkt zaten çıkıyor. iSmart. Evet, kameramız da kapandı. Kullanılmadığı sürece kapanıyor otomatikman. Smart. iSmart yazıyoruz. Hemen çıktı zaten D V olarak. Hemen bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, buna girdiğinizde bulmayacak. Bulmayacak. Bakın. Bu şekilde bekletiyorum. Bulamıyor kamera. Bulamıyor. Ben de o anda şunu açayım. Açıldı. Exit dediğinizde çıkar zaten. Güncelleme gelmiş haritalar. Güncellensin. Arkadaşlar öncelikle bundan yapmanız gereken. Şimdi telefonu koyuyorum. Ok tuşundan, ok tuşundan basılı tutuyorsunuz ve Wi-Fi yazıyor. Şöyle göstereyim. Aynen. Ee, ve dit sesi geldi. Yazı yazıyor. Waiting for Wi-Fi connecting diyor. Wi-Fi hazır diyor. Herhalde. Hemen buradan ne yapmamız gerekiyor? Şu an Wi-Fi'ye bağlıyım ben. Kendi evimizde bulunan internete bağlıyım. Buradan geliyorum.
Wi-Fi'ye giriyorum. Ve gördüğünüz gibi aksiyon kamera bağlandı zaten. Şu an aksiyon kameraya bağlandı. Bu bizim internetin şeyi. Şu an aksiyon kameraya bağlıyım. Ready diyor gördüğünüz gibi, bakın. Ready yazıyor. Şu an otomatikman bağlandık. Önce şifre isteyecektir. Şifresi bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz birden dokuz artı sonuna sıfır koyuyoruz. Hemen girelim isterseniz şu şekilde. Girdiğimizde arkadaşlar hemen açıldı zaten gördüğünüz gibi. Yan, yanlamasına koymayalım. Evet, yanlamasına koyduğumuz zaman kameramız hem buradan çekiyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Odamızın her bir tarafını çekebiliyor. Evet, halımız bulunmakta. Şu şekilde. Her türlü çekebiliyoruz. Kendimiz de çekelim isterseniz. Şu an kendimi de görebiliyorum. Arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde Wi-Fi'ye bağlanabiliyoruz. Bir uzaklık mesafesi gösteriyor. Gördüğünüz gibi şarjı gösterebiliyor. Çektiğiniz e, videoları görebiliyorsunuz burada. Maça gitmiştim ben. on beş dakika artı şu tatlıyı göstermek istiyorum. Evet, bir sürü videolar çekmiştik. Buradan görebiliyorsunuz. Artı maç videosunu çekmiştim. Ee, şuradan bakın kamera. Hem video çekebiliyoruz hem şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Hem zaten çalışıyor burada. Ee, kameraya geldiğimizde fotoğraf çekebiliyoruz. Çekelim isterseniz. Evet, şu an çekmiş bulunmakta. Çektiğimiz şeyi buradan görebiliyoruz. Buradan görebiliyoruz. Videoya tekrar gelelim. Buraya bastığımızda da video yanıp sönecek. İsterseniz bastım. Şu an video kayıt yapmakta. kırk dokuz dakika kayıt yapma şeyimiz kalmış. Hafızası dolmuş. Boşaltayım bunu da. Ee, arkadaşlar bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. elli üç tane abonemiz oldu. elli üç kişi abone oldu. Onlara teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda, yeni gününde her gün günlük bir video atmaya çalışıyorum. Ee, izler beğenirseniz ve arkadaşlarınıza söyleyip abone olursanız, abone oldurturursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. İyi günler diyeceğim ama öncelikle şunu göstereyim. Geri çıkmak için tekrar ok tuşuna basıyoruz. Kamera eski haline geliyor. Kapatmak için de basılı tuttuğumuzda ne oldu? Ha, şey aldı, fotoğrafı aldı. Tekrar bastığımızda geliyor. Şu an videodayız. Basılı tutuyorum ve goodbye diyor. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı unutmayın. Ne videosu çekmemi istiyorsanız atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.